Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Hepimizin bayıla bayıla yediği köstebek pastaları biraz farklı, biraz böyle fresh tatlı yapacağız. Yumuşacık sünger gibi bir kekin üzerinde kadife gibi bir kremayla lezzetli küçük pastacıklar hazırlayacağız. yediden yetmişe herkesin sevdiği bu pastaları bugün kermes için hazırladım. Haliyle biraz çok oldu. Öncelikle krema tarifiyle başlayalım. üç yumurta sarısı koyuyoruz. Bu şekilde kremamızın kıvamı tok bir şekilde duruyor. Hem de çok lezzetli oluyor. Dilerseniz iki taneye kadar da sınırlandırabilirsiniz. iki ya da üç tane yumurta sarısı kullanabilirsiniz. E, tencereyi ocağa alacağım. Muhallebi kıvamına kadar pişireceğim. Daha sonra iyice soğuduktan sonra üzerine bir poşet krem şanti ilave edip çırpacağım. Eğer krem şanti kullanmak istemezseniz bunun yerine soğutulmuş ve çırpılmış bir paketten oluşan kremayı, soğuk kremayı da içine ilave edebilirsiniz. Bu sayede e, kremanız hem yağlanacak hem de çok güzel bir kıvama sahip olacak. Kremayı hazırladığımıza göre artık e, içinin o sürpriz jelini hazırlayabiliriz. Bugün içine çilek kullanacağım. Muzlu da yapabilirsiniz elbette. Yalnız ufak bir e, püf noktası vermek istiyorum sizler için. Çilekli jel kullanırsanız çilekleriniz içinde sulanmayacak ve tatlanacaklar. Bu şekilde hazırladım. Sadece çilekle de içini şenlendirebilirsiniz. Yalnız o gün tüketecekseniz içine çileği jelsiz olarak kullanabilirsiniz. Ben ertesi gün e, kermese götüreceğim için ve orada biraz sıcakta duracağı için bu şekilde jelle hazırladım. İyi ki de bu şekilde hazırlamışım çünkü içinde böyle tatlı tatlı bir havası oldu. Buzdolabında bulunan bu buzluk kalıplarını kullandım. Ama eğer elinizde yoksa da hiç üzülmeyin. Böyle düz bir zemine, yani bir borcamın içine çilekleri döker, sonra jeli döker. Katılaştıktan sonra kare kare keserek o şekilde de kullanabilirsiniz. Doktor Oetker'in bitkisel jelini kullandım. Jelatin kullanmadım. Dilerseniz aynı şekilde, yani bir su, çilek ve nişasta ile birlikte de güzel bir çilekli jöle hazırlayabilirsiniz. Onun da tarifini aşağıya yazayım. Eğer nişastayla hazırlamak isterseniz o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bunları buzluğa değil, normal buzdolabı tarafına koyacağım. Buzdolabı tarafında iyice soğuduktan sonra göreceksiniz kalıplardan böyle kaşık kaşık çıkartacağım. Bu arada hemen kekin tarifine de geçiyorum. Sizi sıkmamak adına hızlı hızlı bir buçuk su bardağı şekerle altı yumurtayı böyle bembeyaz köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu sayede kekimiz hem çok güzel kabaracak hem de bu yumurta kokusundan kurtulacak.
Şeker ve yumurtayı gördüğünüz üzere bembeyaz krema şekli olana kadar mikser yardımıyla çırptım. Diğer taraftan unlu malzemeyi birbirine önce ekliyorum. Daha sonra da eleyerek içine ilave edeceğim. Birkaç seferde ilave edip aşağıdan yukarıya doğru karıştırabilirsiniz. Bu karışıma yarım e, su bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim ki pandispanyamız bu şekilde çok daha lezzetli olacak. Bir de üzerine kremayı çok güzel taşıyacak. E, sıvı yağ biliyorsunuz ki keke mukavemet verir, daha sağlam olur. O yüzden içine mutlaka siz de yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave edin. Aşağıdan yukarıya doğru karıştırın. E, mikser ucuyla karıştırmak zorunda değilsiniz. Bir spatula ucuyla da karıştırabilirsiniz. Ankastre fırın tepsisine göre bu keki hazırladım bugün. Dilerseniz yarım ölçüyle dikdörtgen borcamada aynı tarifi yapabilirsiniz. Bu ölçülerde bir tepsiden e, keseceğiniz kalıba göre de değişir elbette. yirmi sekiz adet kadar ya da yirmi altı yirmi sekiz adet kadar köstebek pasta çıkıyor. E, güzelce soğuduktan sonra kesin ki kekiniz düzgün bir şekilde kesilsin. Bardak ya da keskin kenarlı bir kalıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet de güzel kalın bir şekilde olmuş. Yani üzerindeki kremayı taşıması önemli bu yüzden. Hatta böyle çok dar bir tepside yaparsanız bunları ikiye bile kesip, ortadan ikiye bile kesip bir parçadan iki parça oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim keklerimizi hazırladık, kestik. Aradaki parçaları elimizle ufalama ya da rondodan geçirme. Ben her zaman rondodan geçirmeyi tercih ediyorum. Çünkü hepsini aynı küçüklükte bu şekilde doğruyor. Daha bereketli oluyor, üstüne yatıyor. Böylece daha çok kek çıkıyor. Hazırladığım kek kırıntılarım, pastacıklar ve jöleler ve krema hazırsa artık tamamlamaya başlayabilirim. Gördüğünüz gibi ortasına çilek jölesini yerleştirdim. Çok lezzetli bir jöle oldu. Şimdi üzerine güzelce kremayı gezdireceğim ve gördüğünüz kek kırıklarıyla birlikte kolayca üstünü kaplayacağım. Bu keki bir gece dolapta bırakırsanız çok daha güzel lezzetlenecektir. Ertesi güne kremayla kek adeta birbirleriyle daha iyi kavuşacaktır. Ee, o yirmi sekiz adet kadar size fazla gelecekse yarım ölçü yaparak şöyle on on dört tane falan çıkartabilirsiniz ki gayet bereketli bir pasta tarifidir. Bir de yediden yetmişe herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Ee, gördüğünüz gibi içine koyduğumuz o yumurtalar sayesinde kremamız çok tok duruyor. Yani üzerinden akıp gitmiyor. Üzerine elimle kek karıştırdığım, kek yapıştırdığım zaman sağa sola yamulmuyor. Bu da çok önemli, kekin üzerindeki kremanın kıvamı. Çilek yerine istediğiniz meyveyi kullanabileceğiniz gibi dilerseniz meyvesiz sadece kremayla ya da içine bir damla çikolata koyarak da yapabilirsiniz. Bütün keklerimi hazırladıktan sonra dolapta bir gece boyunca beklettim. Şöyle size ertesi günkü hallerini göstereceğim.
Bir porsiyona göre gayet büyük bile oldular sayılır. Daha küçük de yapabilirsiniz köstebeklerinizin ebadını. Şöyle ben tabağa alacağım. İçini kesip göstereceğim. Gerçekten muazzam oldular. E, krema bekleyince çok daha güzel oturuyor pastaya bildiğiniz üzere. Çatalla yiyebileceğiniz gibi elinizde böyle eti puf kıvamında bile yiyebileceğiniz nefis pastacıklarım artık hazır. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.